Gençler merhabalar. Geçen hafta yapılan orijinal denemesinin kimya soru çözümlerini geçen videoda yapmıştık. Ama 14. sorunun çözümünü unutmuştum çözmeyi. O yüzden bunun için bir video çekmek istiyorum. Hemen soruya bakalım. 14. soruda bize hayatımızın pek çok alanında yaygın olarak kullandığımız polimerler ile ilgili bazı bilgilerin verildiğini söylemiş. Bu bilgilerin doğru ya da yanlış olma durumları aşağıda sırayla hangisinin hatası olarak verilmiştir diye sormuş bize. Şimdi gençler, burada birkaç ek bilgi vermek istiyorum. Bu polimer dediğim birinci öncülde bize nükleik asit doğal polimer örneğidir diye söylemiş. Hemen polimerin ne olduğuna bakacak olursak aynı monomerlerin, bakın burada monomerlerin aynı olabilmesi gerekiyor ki polimer bir madde oluşturabilelim. Aynı monomerlerin bir araya gelerek oluşturduğu büyük moleküllerdir diyoruz polimerlere. İşte biz bu olaya ise polimerleşme olayı diyebiliriz. Bakın aynı maddeden yapılmış küçük maddelerin, monomerlerin bir araya gelerek büyük bir madde oluşturması polimerdir. O yüzden burada bakacak olursak nükleik asit dediğimiz DNA, RNA, ondan sonra bunlar doğal polimerlerdir demiş. Doğru. Hatta bazı örnekler vermek gerekirse pamuk, selüloz, protein, nişasta bunlar gerçekten doğal olarak bulunan polimerlerdir diyebiliriz. Şu şekilde doğruyu ifade eden şıkkı işaretleyelim. İkinci öncülde ise doğada kolay çözündüğünden çevre kirliliğine neden olmaz demiş ikinci öncülde. Gençler burada yapay polimerlerin ne olduğunu da söyleyelim. Yapay polimer dediğim şey aslında plastikler, kauçuklar, yani polimer kimyanın incelediği alan diyebiliriz. O yüzden burada plastik dediğim maddeler nedir? Toprakta çok uzun sürede anca bozulabilen maddelerdir. Ve bunlar çevre kirliliğine neden olur mu? Evet, neden olur. Hatta bunlar en az 1000 yıl içerisinde çözünebiliyor. 1000, 4000, 5000 yıl içerisinde çözünebilen polimerler de bulunabilmekte. Doğada kolay çözündüğünü söylemiş bize. Bu ifadenin yanlış olduğunu söyleyebiliyoruz. Üçüncü öncülde polietilen tek kullanımlık çatal, bıçak ve tabak üretiminde kullanılır demiş. Gençler, polietilen dediğim madde PE ile gösteriliyor. Mutfak eşyaları, kaplamalar, oyuncak, hani şu çocukların oyuncakları olur ya plastikten yapılan. İşte onlar aslında polietilenden üretilmiş. Daha sonra paketleme yapmada, ambalajlamada hafif, sert, sıcağa dayanıklı olan bir maddedir diyebiliriz polietilen. Burada polietilenden aslında bahsetmemiş. Neyden bahsetmiş peki hocam diye sorarsanız polistirenden, yani PS'den bahsetmiş. Bunlar nedir? Hafif, plastik, kaşık, çatal ve bıçak kullanımları, yani tek kullanımlık çatal, bıçak ve tabak üretiminde kullanılır. Kullanılan polietilen değil kimdir? Polistiren diyebiliriz. Polistiren diyebiliriz. O yüzden bu ifade de yanlış işaretlenmiş. Daha sonra Polimerizasyon tepkimeleri sırasında monomer bileşenler arasında genellikle iyonik bağ oluşur. Gençler, iyonik bağ dediğim şey metal ile ametal arasında gerçekleşmiyor mu? Evet. Ama polimerizasyon olayı ise monomerler arasında. Burada bir kere monomerlerin aynı olması gerekiyor. Aynı monomerler arasında, yani karbon atomları arasında olduğundan karbon da bir ametal olduğu için karbon karbon arasında oluşan bağ aynı ametallerden oluştuğu için kovalent bağ diyoruz ve bu kovalent bağ ile birbirine bağlanırlar diyebiliriz. O yüzden polimerizasyon olayında iyonik bağ değil kovalent bağın olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz ve bu ifade de yanlış. Bunun hatası işaretlenmiş hali A seçeneğinde olarak verilmiştir. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere gençler. Kendinize iyi bakın.